Saygıdeğer misafirlerimiz, hoş geldiniz. Ben Ümit Sevdi, Ankara Halk Ekmek Fabrikası Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Şeffaflık ilkesi doğrultusunda 2022 yılı ilk ekmek satış büfe çekilişini birazdan dijital ortamda gerçekleştiriyor olacağız. Bu anlamda şimdiden hak sahiplerine hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Sözü Ankara 12. noterimize bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Herkese günaydın. Ankara 12. Noterliği Yetkili Katibi Özlem Şahan ben. Bugün 12 adet halk ekmek büfesi çekilişi için buradayız. İlk önce Altındağ Ziraat Büfesi için çekilişimizi yapacağız. Bu büfe için toplam katılımcı sayısı 6. 4 çekiliş yapacağız. 1 asil, 3 yedek kazanan belirleyeceğiz. Çekilişe başlamadan önce katılımcılarımızı sıralayıp karıştırmamız gerekiyor. İkramiyelerimizi de aynı şekilde sıralayıp karıştırıyoruz. Altındağ Ziraat Bölgesi için çekilişimize başlıyoruz. Kazanan asil katılımcı Mine Didem Arıca, 2798 katılım numarası. Birinci kazanan yedek katılımcımız Mehmet Avcı, 2897 katılım numarası. Hasan Çatak, 2773 katılım numarası. İkinci yedek kazanan katılımcımız. Üçüncü yedek kazanan katılımcı Muzaffer Muslu, 2859 katılım numarası. Bu büfe için çekilişimiz tamamlandı. Sonuçlarımızı alacağız.
Altındağ Nisan Ekmek Büfesi için çekilişimize başlayacağız. Burada toplam katılımcı sayısı 3 kişi olduğu için 1 asil 2 yedek kazanan belirleyeceğiz. Yine katılımcılarımızı sıralayıp karıştırmamız gerekiyor. Altındağ Nisan Büfesi için kazanan asil katılımcı Tahsin Kılınç, 2843 katılım numarası. Birinci kazanan yedek katılımcı Serdar Ilık, 2978 katılım numarası. İkinci kazanan yedek katılımcı Mehmet Fatih Çatıkkaş, 2885 katılım numarası. Bu büfemiz için de çekilişimizi tamamladık. Altındağ Bentderesi büfesi için çekilişimize başlayacağız. Bu bölgede toplam katılımcı sayısı 5 kişi. Katılımcılar ve ikramiyeleri sistemsel olarak karıştırdıktan sonra çekilişimize başlıyoruz. Altındağ Bentderesi büfesi için kazanan asil katılımcı Arif Çınar, 2937 katılım numarası. Kazanan birinci yedek katılımcı Hatice Alkan, 2851 katılım numarası. Kazanan ikinci yedek katılımcı Ali Akman, 2940 katılım numarası. Üçüncü yedek katılımcı Ahmet Yağmur, 2920 katılım numarası. Çekilişimizi tamamladık. Çankaya Bağlar Büfesi için çekilişimize başlayacağız. Toplam katılımcı sayısı 11.
Çankaya Bağlar Büfesi için kazanan asil katılımcı Ali Doğan, 2778 katılım numarası. Kazanan birinci yedek katılımcı Özkan Süslü, 2908 katılım numarası. İkinci yedek katılımcı Meryem Taşçı Çağlar, 2956 katılım numarası. Üçüncü kazanan yedek katılımcı Yusuf Ziya Akci, 2967 katılım numarası. Yine burada da çekilişimizi tamamladık. Çankaya Yaşamkent Ekmek Büfesi için çekilişimize başlayacağız. Toplam katılımcı sayısı 10. Çankaya Yaşamkent Büfesi için kazanan asil katılımcımız Mehmet Ali Uslu, 2993 katılım numarası. Kazanan birinci yedek katılımcı Seher Setan, 2861 katılım numarası. İkinci yedek katılımcı Songül Payze, 2971 katılım numarası. Üçüncü yedek katılımcı Gülhan Sungun, 2974 katılım numarası. Keçiören Altundal Ekmek Büfesi için çekilişimizi yapacağız. Toplam katılımcı sayısı 14. Altundal Büfesi için kazanan asil katılımcı Başak Erdal, 2952 katılım numarası. Kazanan birinci yedek katılımcı İkbal Akdemir, 2899 katılım numarası.
Kazanan ikinci yedek katılımcı Aycan Ünal, 2869 katılım numarası. Üçüncü kazanan yedek katılımcı Mehmet Akif Aydoğan, 3004 katılım numarası. Bu bölge için de çekilişimizi tamamladık. Keçiören Orbay Ekmek Büfesi için çekilişimizi yapacağız. Toplam katılımcı sayısı 21. Orbay Büfesi için kazanan asil katılımcı Neslihan Çelebi, 2913 katılım numarası. Kazanan birinci yedek katılımcı Nuran Ekinci, 2922 katılım numarası. İkinci yedek katılımcı Cafer Karaş, 2803 katılım numarası. Üçüncü yedek katılımcı Bostan Çayan, 2923 katılım numarası. Bu bölge içinde çekilişimiz tamamlandı. Keçiören Gülkız Büfesi için çekilişimizi yapacağız. Bu bölgede toplam katılımcı sayısı 17. Gülkız Büfesi için kazanan katılımcı, asil katılımcı Ayfer Ekici, 2814 katılım numarası. Kazanan birinci yedek katılımcı Ali Erciyas, 2796 katılım numarası. İkinci yedek katılımcı Ahmet Erşin, 2884 katılım numarası. Ve son üçüncü yedek katılımcı Kazım Erkaya, 2946 katılım numarası. Bu bölge içinde çekilişimiz tamamlandı. Keçiören Subay Elleri Büfesi için çekilişimizi yapacağız. Bu bölgede toplam katılımcı sayısı 9.
Subay Evleri büfesi için kazanan asil katılımcı Ayşegül Akman, 2867 katılım numarası. Birinci kazanan yedek katılımcı Nazile Hasanlı, 2761 katılım numarası. İkinci yedek katılımcı Hüseyin Aldemir, 2941 katılım numarası. Üçüncü yedek katılımcı Serhat Durmuşoğlu, 2903 katılım numarası. Bu bölge içinde çekilişimizi tamamladık. Mamak Dikimevi bölgesi için çekilişimizi yapacağız. Burada toplam katılımcı sayısı 28. Mamak Dikimevi bölgesi için büfesi için kazanan asil katılımcı Hülya Baydan, 2990 katılım numarası. Kazanan birinci yedek katılımcı Önder Say, 2766 69 katılım numarası. Hadice Tülkübra Diktaş, 2906 katılım numarası. Üçüncü kazanan yedek katılımcımız Şefika Aslan, 2972 katılım numarası. Bu bölge içinde çekilişimizi tamamladık. Mamak Kutlu Düğün bölgesi için çekilişimizi yapacağız. Burada toplam katılımcı sayısı 4. Kutlu Düğün büfesi için kazanan asil katılımcı Zafer Menekşe, 2786 katılım numarası. Birinci kazanan yedek katılımcı Şenol Kaman, 2830 katılım numarası.
Hasan Kala 2936 katılım numarası. Üçüncü kazanan yedek katılımcı Songül Eldemir 2868 katılım numarası. Çekilişimizi tamamladık. Polatlı Ata bölgesi için çekilişimizi yapacağız. Burada toplam katılımcı sayısı 6. Polatlı Ata Ekmek Büfesi için kazanan asil katılımcımız Güner Yıldız 2855 katılım numarası. Kazanan birinci yedek katılımcı Fatih Yıldırım 2891 katılım numarası. Necmettin Kuş 2854 katılım numarası. Üçüncü kazanan yedek katılımcı Pınar Sezer 2807 katılım numarası. Bu çekilişimizi de tamamladık. Herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.